Teknoloji dedim, bilgisayar aldım. O da yetmedi. İnternete bağlandım. PC yani personal computer demekmiş, anladım. Web sayfası hazırlamaya başladım.
Arkadaş dedi, chat denen bir şey var. Karşında milyonlarca insan var. Arada çıksa da birkaç da var. Bu alemde çok şey var.
Buldum bir script, yükledim bilgisayara. İşin yoksa kanal kanal kız ara. Yakışıklıyım diye gel de anlat bunlara. Fotoğraf da yok ki göndereyim de insanlar baksın bana.
Sonunda buldum bir kız, inandı bana. Olmuşum gözünde bir numara. Ben oldum Mecnun, o oldu Leyla. Bu aşk bitmez dedim. Gitse de macera.
Aşkım için gece gündüz bekledim. Belki gün gelir evleniriz dedim. Telefonumu verdim, aramasını bekledim. Gün geldi, gay olduğunu öğrendim.
Oh. Leyla dediğim çıktı Kerem. Bundan sonra ben neylerim? Utanmadan bir de yollamış resim. Bu chatten kaçtı hevesim.
Arkadaşlar gülsün dursun, ben uğruna yediğim banlara yanarım. Zaten olsaydı birazcık şansım, sanal alemde op olarak bağlı olarak doğardım. Belki bir Alman, bir de İngiliz tavlardım. Gel zaman, git zaman bir kız buldum. Telefon açtım, sesini duydum. Resmini görünce havalarda uçtum. Bu sefer Ayarköy'ü gözünden vurdum.
Yine bir gün chat yaparken, gizliden bir hacker bizi dinlerken, yollamış adıma telefonunu, bir gün sonra aldı elimden yavrumu.
İhaneti kırdı umudumu. Niçkini gördükçe bükerim boynumu. Halbuki onun için bozmuştum klavyemin A, Ş, K, I ve M tuşunu. Aşkım tuşunu.
Gün geldi, o chat işini hayra yordum. Kimmiş o hacker? Onu da buldum. Bilgisayarına formatı koydum. Terk eden aşkım döndü geri. Gelir gelmez voice'u artır. Yani voice'u artır istedi. Meğer gözü ondaymış. <laughs> Arkadaşı <laughs> hemen çikledi.
Oysa ki ne çok sevmiştim. Aşkından web sayfalarına <laughs> düşmüştüm. Aşkından web sayfalarına düşmüştüm. Art alana resmini koymuştum. Belki inanmazsın ama hatta ve hatta IP numaranı yani ezberlemiştim. Bak numarana bile numaram diyorum. Anla. Ey chat güzeli. Çektin gittin. Yıktın beni.